Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yeşilçam dizisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeşilçam 2021 22 Nisan'da blutv'de yayınlanan bir dizi. Bir dönem dizisi arkadaşlar. Film diyorum, çok özür dilerim. Dizinin konusundan kısaca bahsedecek olursam olabildiğince spoilersız gitmeye çalışacağım. Yoksa aşağıda beni linçliyorsunuz. O yüzden spoiler, az spoiler içeriği yazarım şuralara eğer editte unutmazsam. Unutursam da affola arkadaşlar. Şimdi şöyle, Semih Ateş adlı yapımcımızın hayatını anlatan bir dizi. Birazcık spoiler veriyorum burada. Vermek zorundayım çünkü yoksa anlatamam diziyi. Semih Ateş zamanında çok güzel dizi diyorum pardon. Zamanında çok güzel filmler ortaya çıkarmış bir yapımcı arkadaşlar. Ama zor zamanlardan geçmiş ve bazı şirketini vesairesini kaybetmiş bir adam. Ama şu an nasıl diyeyim size, hit, yani zamanında hit olmuş filmleri çıkarmış. Şimdi yeni senaryolar okuyup yeni diziler, filmler, dizi yok. Dizi yok o zamanlarda. Filmler çıkarmaya çalışan biri. Dizimiz 1960'lı yıllarda geçiyor. Yani ben daha doğmadan çok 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 seneler önce. O yüzden o zamanlar nasıldı, nasıl değildi yorum yapmak mümkün değil tabii ki benim gözümden. 2000 doğumlu olduğum için. Ama şunu söyleyeyim. Blu TV zaten son zamanlarda çok sevdiğim içerikler paylaşıyor. Ve bu dönem dizisinde çok güzel bir şekilde üstesinden geldiğini söyleyebilirim. Yani gerek oyuncuların olsun, gerek bu saç makyaj ekibi olsun. Yani ekip derken saçı makyajı çok efsane. Hani o zamanların dediğim gibi fotoğraflarda gördüğüm için çok <laughs> yorum da yapamıyorum. O zamanların kostümlerini, ondan sonra mekanlarını kullanmışlar. Özellikle fragmanda da görebilirsiniz. Mekanlar efsane yani. 60'lı yılları kesinlikle böyle anımsatıyor diyebilirim. Dediğim gibi oyuncular zaten birbirinden güzel oyuncular. Çağatay ve Selin Şekerli çok güzel yani. Kostümleri efsane, özellikle onların kostümlerine bayıldım. Afra Saraçoğlu'na gelecek olursam Afra'nın da oyunculuğunu zaten ben çok seviyorum. Afra'nın daha önceki dizilerinde, filmlerinde de oyunculuğunu çok beğendiğim için Afra'nın da oyunculuğuna bayıldım. Yani hepsinin de oyunculuğu vesairesi güzel ama bu üç isim benim özellikle dikkatimi çekti, bu üç başrol. Onun haricinde dediğim gibi yani birbirinden ünlü isimler var. Şu an say deseniz sayamam. Çünkü neden? Şu an oyuncuların adlarını unuttum arkadaşlar. Evet, buraya bir alkış efekti unutmazsak editte koyarız. Sonuca gelecek olursak, yani izlenir mi izlenmez mi konusuna gelecek olursak arkadaşlar, 1960'larda geçtiği için dediğim gibi pek yorum yapamıyorum ama bir dönem dizisine göre mekanlar olsun, saç olsun, makyaj olsun, kostümler olsun çok güzel. Yani özellikle mekanlara bayıldım. Gene aynı şeyleri tekrar ediyorum değil mi? Öyle değil mi? Evet, reji öyle mi?
Ama yani söylenecek başka bir şey yok ki. Tamam. Her neyse, linç yemeden, sizin de çok zamanınızı almadan filmin izlenir mi izlenmez mi olayına geçeyim. Eğer dönem dizilerini seviyorsanız ve birazcık da tarihe ilginiz varsa bu dizi izlenir arkadaşlar. Yeşilçam'a izlenir veriyorum. Hiç zaman kaybetmeden başka bir videoda görüşürüz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki sosyal medyadan beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.